Bugünkü videomuza Kuş Gözetleme Kulesi'ne çıkarak başlıyoruz. Evet, buraya sizinle birlikte çıkalım. Şu anda tepeden size biraz Beyşehir'i göstereyim. Göl kenarı. Karşıda yeni mahalle var. Beyşehir Gölü etrafında yer alan dağların yükselmesiyle oluşmuştur. Bu göl Anamas ve Sultan Dağlar arasında meydana gelmiştir. Bu iki dağ arasında yer alan fayın sonucunda tektonik yapılı Beyşehir Gölü oluşmuştur. Karşısı tam da Anamas Dağı. Bakın kimler varmış burada. Köpekler de gölgede dinleniyorlar. Göl kenarı yürüyüş yapmak için, bisiklet sürmek için gerçekten manzarası çok güzel bir yer. Burayı o yüzden tercih ediyoruz. Bizim hafta sonları yürüyüş yapmak için tercih ettiğimiz mekanlardan birisidir burası. Bu da o günlerden bir tanesi. Şu karşısı piknik alanı. Fazla uzağa gitmek istemeyenler buraya gelerek piknik, mangal yakabilirler. Hafta sonu burası özellikle tercih ediliyor. Güzel bir mekan, güzel bir doğa arayanlar için mekan tam da burası.
Hadi gidiyoruz.
Güneşin koşarak doğup hüzünle battığı şehir denir Beyşehir'e. Güneşin doğuşu da batışı da hayran bırakır insanları.
Şu anda Esentepe Seyir Tepesi'ne geldik. Beyşehir'i buradan güzel izleyebilirsiniz. Manzara gerçekten çok güzel. Şöyle göstereceğim size. Bu tam karşımız içeri şehir. Orada eski yerleşim merkezi var. Eşrefoğlu zamanından beri kalan evler de var. Eşrefoğlu Camii'ni de bir gün beraber gezeceğiz içini. Gezilecek çok yer var daha Beyşehir'de.
Plajımız da var. Beyşehir plajı açılmış durumda şu anda. Gelmek isteyenlere gerçekten güzel. Türkiye'nin tatlı su göllerinden en büyük manzara ve biz. Beyşehir gün batımı. Türkiye'nin tatlı su göllerinden Beyşehir Gölü'nde manzara bir başkadır. Rengarenk gökyüzüyle birleşen bir görüntü. Karşıda Anamas Dağı'yla birlikte harika bir fotoğraf.
Bence de şu anda harika görünüyor. Zaten Alaaddin Keykubat da cennet ya burasıdır demiş ya da buranın altındadır.